Retroperiton, bel ile göğüs arası denilen yerdir. Testis ve overin oluştuğu bölgedir. Eğer Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yazmış olsaydı, testisin yeri diye skrotumu demesi gerekirdi. Çünkü o zamanlar hadım yapmak bilinirdi. Ayrıca atılan su kavramı da hem ejekülasyonu hem de ovulasyonu ifade eden bir terimdir. Bunun da teknolojide, yani o zamanki devirin teknolojisinde bilinme şansı yoktur. İnsanın tinden yani balçıktan veya daha bugünün ifadesiyle su ve mineral karışımı yapıdan oluştuğu anlatılırken bunun nasıl oluştuğunu bizatihi yaşamımızda görüyoruz. Menideki sperm ile yumurtanın bir araya geldiği ilk hücreden. Sperm ve yumurta birleşti, ilk tek hücre meydana geldi. Bu ilk ve tek hücrenin 2'ye, 4'e, 16'ya katlayarak çoğalması sürecinde dışarıdan etki var mı? Hayır. Bu çoğalan hücrelerin daha sonra daha fazla yayılması ve belli organları meydana getirmesi sürecinde dışarıdan etki var mı? Hayır. İşte Müminun 12 ve 13'te anlattığı insanın meni ve spermden gelmesindeki püf noktasıdır. Burasıdır. Yani dışarıdan tetikleyen yok. O tek hücrenin içindeki kudret ve ilim, bilimsel ifadeyle bilgi, data, enerji, oradaki o program kendi içinde işleyerek bu gelişimi sağlıyor. Yani hücredeki hücre adındaki yapı bir bilgi ve enerji, ilim ve kudret açığa çıkışıdır. Yani insanın oluşumu kendisine bahşedilen ilim ve kudretle olmuştur. Yani varlığımızın bütün hücre ve zerresi Allah'ın ilmini ve kudretini ihtiva etmektedir. Olay ilmi ilahi ve kudret-i ilahiyedir. Zaten bize bütün kapıları açan program onun ilim ve kudretidir. Varlığımızın tamamı onun ilim, kudret ve esmasının açığa çıkışıdır. Ve nitekim bu hücrenin hakikatinde olan ilmin, datanın insan şuurunda açığa çıkışının şekline vahiy derler. Bu bahsetmiş olduğum asli vahiy. Zira vahyin başka çeşitleri de var. Konuyu oraya getirmeyeceğim. Mesele asli varlığın ilim ve kudret ile meydana geldiği, kaim ve daim olanın Allah olduğunu anlamaktadır.